Anne, yemek mi geldi?
Yemekçi geldi.
Ne yemeği var menüde acaba?
Bilmiyorum ki.
İnşallah güzel yemekler vardır.
İnşallah, inşallah, inşallah güzel yemekler vardır.
Vallahi çok...
Bugün börek varmış.
Ne varmış?
Kızartma.
Oo. Ne var?
Ya işte.
Merhaba. Bizim güler yüzlü yemekçimiz geldi.
Bugünkü menümüzde börekli kızartmamız var.
Oo, börek kızartma.
Bir de şeftali.
Oo, hem de şeftali. Tüylü tüylü mü?
Artık elmadan sıkılmıştık.
Hem de tüylü tüylü mü?
Güzel bir moral oldu.
Evet. Evet, çok güzel moral oldu. Şey, yemek.
Nurgül abla için 3 tane ekmek.
Oo, hem de 3 tane.
Şeftali bir tabak.
Şeftali bana geliyor, bana koşuyor.
Yıka. Düşürmeyeceksin. Hadi. Hadi kaybol.
Hadi. Hadi gel. Getir yemekleri getir, acıktık.
Hadi.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz güler yüzlü yemekçimiz.
İlknur'a görüyor musun?
Bizim yemekçimiz çok güler yüzlü.
Nurgül ablasını çok seviyor.
Evet, bizim yemekçimiz güler yüzlü. Onu gördün mü ne oluyor bize anne?
Oo.
Moralimiz yerine geliyor.
Evet vallahi.
O yemeklerimiz de güzel aşkım.
Bakayım ne var ki?
Vallahi güzel gözüküyor.
Dur bakayım, açayım mı?
Aç bakalım ne varmış aşkım.
Dur. Ama bu zor açılıyor.
Bakalım bakalım. Ben açsam direkt dökerim, biliyorsun beni. Ben sakarım. Sakar Şakir'im ben. Getir bakalım aşkım.
Bir dakika.
Getir bakalım, merak ettim. Dik beraber İstanbul'da da yaşadık. Aa, patlıcanlı börekli mörekli. Bugün yemek güzel.
Börek. Patlıcan kızartması, patates, bir de çorba menüde.
Evet. Güzelmiş bugün. Evet, çorbayı sen çok seversin aşkım.
Evet. Aa. Hı. Gel. Şimdi fizikten geldik. Yemeğimizi yiyeceğiz.
Yatağımıza geçelim.
Yatağına geçireyim seni.
Oy. Kilo almışım ben ya.
Aa.
Vallahi billahi kilo almışım. Kendim taşıyamıyorum.
Hadi. Hadi bakalım.
Ay. Ay. Oy.
Ya.
O seni bulur ya. Ellerin olur ya.
Ha, çok geldin galiba. Değil mi?
İyi iyi.
Tamam. İyi öyle değil mi?
İyi.
Tamam.
Yemek, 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 yemek. Yemek istiyorum, yemek istiyorum. Karnım acıktı. Yemek, yemek, yemek.
Yemek geldi, menü geldi.
Niye?
Şunları ben bir yıkayayım, ekmekleri al. Kaşık. Hı. Şey getireyim mi?
Ne?
Yoğurt, ayran gibi bir şeyler. Ay neden patates var? Sevmedim.
Tamam aşkım, telefonumu ver.
Bir dakika. Gözükmüyor. Elle.
Senin yarın gözük anne.
He. Hı.
Anne ne yapıyorum? Ver telefonu ver. Kız ver telefonu, telefonu ver.
Ha tamam vereyim.
Ben neredeyim? B.
Al.
B. Tam dur dur. B.
Ne oluyor ya? B, B, B. Ne var yani?
Anne senin yarın nerede? B.
Yarın burada.
Tamam.